Hanımefendiler, beyefendiler, nasılsınız, iyi misiniz? Şükür ben de iyiyim. Sevgili arkadaşlar, kanalda her ne kadar elektrikli mobilite ile sizlerle baş başa olsam da aslında ben uluslararası finans yüksek lisansına sahip Türk bankacılık sisteminde verimlilik analizleri tezimle mezun olmuş bir uluslararası finans mezunu. Sonrasında da Bahçeşehir Üniversitesi, İstanbul Teknik Üniversitesi ve bugünlerde de Koç Üniversitesi'nde dersler veren bir kurumsal akademi danışmanıyım, eğitmeniyim. Bir de böyle bir kimliğim var. Birkaç tane soru geldi Instagram kanalıyla. Aynı zamanda beni Instagram'dan takip edebilirseniz çok mutlu edersiniz. Bir de bu videoya bakın. Hoşunuza giderse, gerçekler çok hoşunuza gitmeyebilir ama videonun akışı ve sistemi hoşunuza giderse beğenebilirseniz, paylaşabilirsiniz. Beni çok mutlu edersiniz. Hadi gelin, Merkez Bankası bugün bir kez daha faizi pas geçti. Bu senenin ortasından itibaren son 5 aydır %50'de sabit tutuyor. %50'de sabit tutmasıyla beraber dolar kurunda 34 lirada son 2 aydır bu şekilde devam ediyoruz. Ben buraya 19 Nisan'da 32.48 olduğunu göstermek istedim. Bu nasıl bir tarih? Bu Tesla'ların Model Y SR'lerin verildiği tarih. O günden beri kur sadece işte %5 civarında artarken 5 ayda %50'lik faizden aşağı yukarı %20, %5'te kuru düşersek %15'lik net dolar faizi ödemiş bir durumdayız. Yani aslında Model Y SR'ler ilk sipariş verenlerle bugün sipariş verdiğiniz durumda hemen akabinde de fiyat sabitleme yaparsanız %15 daha ucuza geliyor. Nereden baksanız 300.000 TL'lik bir fark var arada. Yani bundan 5 ay önce faizler %50'ye yükseltildiğinde parasını bu tarz türevli ürünlerde değerlendiren bir kişinin faiz hassasiyeti olanlar için de katılım bankalarının yine devlet tahvillerine paralelde çıkartılmış sukuk ihraçlarıyla değerlendirebiliyorlar. Bu helal şeyi yapılmış, testleri yapılmış ürünler. Onlarla yapanlar bugüne kadar son 5 ayda yaklaşık nette %22 civarında bir getiri elde ettiler. Peki bu dolar kurunun sabit tutulduğu, faizlerin sabit tutulduğu, enflasyonun artış hızının azaltılmaya çalışıldığı ve baz etkisiyle bir bakıma da biraz yol alındığı dönemde gelecekte neler olacak? Kur böyle sabit tutulabilecek mi? Yatırım tavsiyesi olmadan sizlerle birlikte yorumlayalım. Şimdi arkadaşlar, konut ve otomobil piyasası aylardır can çekişiyor. O geçen sene pandemiden sonraki işte çok düşük faizli alın verin ekonomiye can verin döneminde 0.69'du 2 yıl ödemesiz konut kredileriyle, ardından 1.36 idi yanılmıyorsam kredi kartının nakit avans oranlarıyla ekonomi çok hızlı büyümüştü. Ama büyünen ekonomiler hızlanır ve enflasyon üretirler. Mal ve hizmetlere çok büyük talep olunca bol paradan dolayı Arz da sıkıntılı olduğu için biz bayilerde çip krizi adı altında araba bulamadık. Aslında çip krizi miydi bu değil miydi orasını bilmiyorum ama arabalara sıralar yazılıyordu. 100.000 TL PPF kaplamalı alırsanız verebiliriz diyorlardı ya da seramik uygulaması. Elden 200 bin lira verilen şeyler çokça gündemde olmuştu. Şu anda ise sıfır araçlardaki muazzam kampanyalar verebildikleri miktardaki BDDK'nın bu yönde yönetmelikleri var. İstedikleri kadar kredi açamıyorlar. 200 bin TL, 300 bin TL gibi bedellerle sıfır faizli krediler vererek, fiyatları düşerek sıfır araçlarda muazzam kampanyalar var. Tam tersinde de bu sefer ikinci el piyasasında da sıfır araçlarda bu kadar yüksek bir bası olması sebebiyle bakın Tesla bile biz aldığımızda her 1 TL'lik dolar kurunda fiyat güncellerdi. Ama bu sefer özellikle TOGG'un fiyatında herhangi bir güncelleme olmadığı için Tesla'nın fiyatları da güncellenmedi. Aynı şekilde çok minimal Torres'te ufak bir güncelleme var. İşte Mini Countryman'de %40'lık ÖTV'den indirim yaparak %10'luk ÖTV'den satış gibi durumlar var. Piyasada özellikle elektrikli araç tarafında %10 ÖTV ile Avrupa'nın bugün en çok elektrikli araç satılan ülkesinin hacmine göre ülkelerden birini sağlamış oldu. Çünkü devlet belki direktman bir teşvik vermiyor. İşte araç başına 50 bin lira, 100 bin lira gibi ama ÖTV'sini bir Fiat Egea 1.4 Fire alabileceğiniz en boş donanımlı arabanın ÖTV'si %80 iken çok dolu, her türlü özellikleri olan bir elektrikli araca %10 bir ÖTV tutuyor. Fakat bu bütün piyasayı etkiliyor. Şu anda ikinci el Caddebostan'da biraz önce arkadaşlarımla konuşuyordum. 8,5 milyona satılan bir 3+1 daire en pahalılarından değil ama geçen gün 6 milyona alabildiklerini söylediler. Yani müteahhitler çekleri vurulmasın diye, senetleri vurulmasın diye sıklaşan ve ileri vadeli verdikleri parçalı senetlerini ödeyebilmek için elindeki malları satmaya çalışıyorlar. Tabii kredi kullanılamadığı için çok yüksek faiz oranlarından dolayı sadece nakit parası olanlarla bir piyasada iş dönüyor. Nakit parasında bu kadar kıymetli olduğunu bilen nakit sahipleri de evleri iskontolu almak istiyorlar. Çünkü 1 milyon TL'ye %7,5 stopajı düştüğü zaman da kemiksiz %45 yıllık bir getiri, bir nema sağlayabiliyorlar. Bu da 450 bin TL'yi 12'ye böldüğünüz zaman yaklaşık aşağı yukarı 35-36 bin TL her ay bir maliyeti var, getirisi var. O yüzden de karşı tarafa bir maliyeti var. Şimdi siz bir ev alacaksınız diyelim ki 10 bin lira kira getirecek. Yani teoride böyle bir ev yok ama 1 milyon TL'ye bir ev buldunuz ve 10 bin lira kira verecekseniz aynı evi kiraya vermeden son 5 ayda evin fiyatı hep 1 milyonda sabit kalsa siz aşağı yukarı 5 ayda 180 bin lira bir nema alacaktınız. Ev halbuki size sadece 50 bin lira getirecekti.
O yüzden 130 bin lira evi daha ucuza almış oluyorsunuz bugün. Bir de 1 milyonu hala piyasada satılamadığı için pazarlıkla 900 bin liraya, 850 bin liraya alabiliyorsunuz. 1 milyon burada altını çizmek isterim. Böyle bir ev olmayabilir. Bunu 2 milyonla, 3 milyonla, 5 milyonla çarparak gerçek değeri bulabilirsiniz. Peki ikinci el otomobil piyasasında nasıl? Bilmiyorum hiç mutlaka haberlerde rastlamışsınızdır. Otogalericiler işte biz bu mesleği bırakacağız, İşte bir aydır hiç araba satamadık gibi değerler var. Ya da arabasını satılığa çıkaran çevrenizdeki insanların sahibinden hiç kimsenin aramadığını, arayan ilanlarında çok garip takas tekliflerinde bulunduğunu duymuşsunuzdur. Ya da gerçek örneklerle isterseniz sizlere bunu şey yapayım. Benim kendi tecrübem olan iki tane araçtan gideceğim. Takibimde olan. Hatta Tesla'yı da koyarsak 3 tane olabilir. Örneğin birincisi Tesla'yı almak için 1 milyon TL'ye sattığım, ki kur o gün 20 liraydı. Yani 50 bin dolara sattığım 15 bin kilometredeki Corolla hibrit 1.8 aracın bugünkü piyasasına bakmak istedim. Şu anda yine 17 bin kilometrede, 18 bin kilometrede olanlarını görüyorsunuz. Düşük kilometrede bakımlı aile arabası 1 milyon 270 bin TL'ye yazılmış. Herhalde gitsek bunu rahatlıkla 1 milyon 200 bin TL'ye hemen noterde kendimizi buluruz diye düşünüyorum. Yani 40 bin doların da bir altında bedelle ki ben arabayı 1 milyona sattığımda otomobil piyasası çıkıştaydı. Düşünün tarihler 7 Mayıs, o zaman ben ödememi yaptım. 7 Mayıs 2023'te sattım. Temmuz'a kadar bu devam etti. Oradayken 1 milyona da ucuza vermiştim arabamı. Bekleseydim böyle 1-2 hafta 1.100'e 1.150'ye verebilecektim. Yani aslında bir bakıma Mayıs ayından itibaren bizler el freni çekmeye bırakın aşağı doğru bir şey var. 50 bin dolar bugün arkadaşlar 1 milyon işte 700 bin TL'ye yakın yapıyor. Nereden baksanız araç bedelinin %30'unu kaybetmiş durumda. Elektrikli araçlara baktığım zaman takibimde olan bir araba EQE. Kanalımdan biliyorsunuz ben bir CLA sahibimdi ve hep bunu CLA'yı satıp EQE alacağım diye söylemiştim. Ben CLA'mı 2 milyon 250 bin TL'ye sattım değerli arkadaşlar. Tesla'yı alırken fakat EQE almadaki durmamın sebebi aslında ekonomi beni durdurdu. Ben biraz daha kurlar artar. O yüzden o CLA satışını EQE'ye çevirip belki ÖTV matrahları değişir diye düşünüyordum ama bunlarla ilgili herhangi bir duyum dahi olmaması sebebiyle arabamı EQ ile değiştirmedim. Çünkü Temmuz'da sattığımda 2250'ye araba fiyatları aşağı yukarı 2850, 2900 benim baktığım uygun fiyatlı en baz donanımlı EQE'ler öyleydi. 3 ay geçti aradan. 2 milyon 250 bin TL nemalarıyla birlikte 2 milyon 650 bin TL oldu. Ve araba birkaç ay içerisinde, ki böyle devam edeceğini öngörüyoruz. Çünkü ekonomistler 2025'in ilk çeyreğinden önce herhangi bir faiz düşüşünü Anlamlı bir şekilde beklemedikleri için ve kurun da bu seneyi yeni tahminlerle işte 37,5 civarlarında 38'e doğru kapatacağını öngördüğü için ben bu EQE fiyatlarının artacağını düşünmüyorum. Çünkü piyasa daha da sıklaşacak, daha da daralacak. Şimdi her geçen gün eldeki paranın büyüdüğü, ikinci el piyasasının hiç değilse stabil kaldığı, yani fiyatlarını arttıramıyorlar ama satabilmek için mesela ben size söyleyeyim, şu birinci arabayı örnek vermeyeyim ama hatası, ikinci araba orijinal, boyasız, ilk sahibinden 2022 tam benim almak istediğim araba, 70.000 kilometrede çok güzel kilometre yapmış, 2.850. Ben bu arabaya gitsem bugün tabii ki sahibiyle hiç konuşmadım ama 2.650'ye bu arabayı alabileceğimi biliyorum. Çünkü bu beyefendinin aylık aşağı yukarı 150.000 TL bir kaybı var. Yani bir ay sonra bu araba 2.850'ye yine durur ama aslında benim için o artık 2.700'lük bir araba olacaktır. Böyle böyle ikinci el malda kalmak, onun nakitinde kalmaktan çok daha zararlı bir durum. Nakit büyüyor, şey kalıyor. Bu nereye kadar avantajlı bir durum? Eğer kurlar değişmez ise. Tesla örneğine de gelecek olursak artık long range'de neredeyse bütün fiyatlar 2 milyon TL'nin altında gözüküyor. Benim bir tezim var, 55 bin dolara temiz long range'ler alınabilecektir diye. Şu anda alınabiliyorlar. 55.600 dolara daha çok yeni bir takipçim dolar bozdurarak 16.000 kilometredeki bir Tesla Model Y long range'ini alıp bana bir teşekkür videosu kaydı göndermiş. Hocam senin sayende aldık diye. Elektrikli arabalarla alakalı ikinci el piyasasında işler biraz daha zor. Çünkü burada TOGG'un kampanyası var. 1.7 milyon TL'lik bir modelini 700 bin lira krediyle uzun menzil alabiliyorsunuz. Hatta 1.400'lük modelini kanalında hesapladım. 1.1 milyon TL'ye gelecek şekilde sıfır alabiliyorsunuz. Bazı modellerde piyasa gerçekten çok oturmuş ve avantajlı. Torres'lerde herhangi bir gerileme yok. İnsanlar arabalarından da çok memnun, menzillerinden de çok memnun. Güle güle kullansınlar. Tesla sahibiyseniz de şu anda ilanlarda işte 1.830'lara SR satıyoruz, beklemeden alabilirsiniz. Zaten Tesla fiyat sabitleme yaptığı için bir mantığı olan bir işlem değil. Arabayı çok hızlandı teslimatlar. Artık insanların tıkır tıkır arabalarını teslim ediyorlar. Siz de öyle bir şey yapabilirsiniz. Yani ek bir premium vererek sakın ola ki sıfırından daha fazla para vererek bir araba almayın. Hani böyle bir dünya yok. Sonuca gelecek olursak toparlayayım hızlıca. Arkadaşlar nakit kraldır dönemindeyiz. Bir ay daha geçerli bu. Ama ekonomistlerin söylemesi 2025 ilk çeyreğine kadar bir faiz indirimi ve kurda bir patlama öngörülmüyor. Merkez Bankası'nın bu kuru geçen sene eksi 70 küsür milyar dolara kadar tuttuğu versiyonda tutmak isterse çok daha uzun süreler buralarda tutabilirler. 2 milyon TL'nin yaklaşık 100 bin TL bir bileşikte faydası var. Her ay aşağı yukarı %4,5 civarında getiriyor ama bir ay sonra 2 milyon 90'ın getirisi, 2 milyon 180'in getirisi diye arttığı için böyle bir maliyeti var.
FED de faiz indirim döngüsüne girdi. İlk önce 50 baz puan indirdi. Bu dünyada dolar endeksini düşürecek. Çünkü Euro'ya verilen faiz dolara verilen faizin üstünde bir avantajlı olduğu için Euro'ların fiyatını arttıracak. Daha doğrusu birbirleri arasında. Ve Fed'in faiz düşümü doların değerini düşürecek. Çünkü artık faiz vermeyen bir para olacak. Öyle olduğu için de altın fiyatlarının şu anda 2600 dolara bir çentik atıp değdi. Ama bu yıl içerisinde bazı ekonomistlere göre özellikle altının rally yaptığı Kasım-Aralık aylarında onsun 3000 dolara çıkacağını öngörüyoruz. <laughs> Yani ben de onlardan bir tanesi gibi oldum. Öyle olduğu için altın da bir değerlendirme alınabilir. TR'de düzenlemeli dalgalı kur rejimi riskleri var. Ne demek bu düzenlemeli dalgalı kur? Evet, hala teorik olarak kur dalgalı rejimdeyiz. Devletin resmi olarak açıkladığı sabit kur rejiminde çalışmıyor ama çok da dalgalanmıyor da. Yani aşağı doğru dalgalandığında yukarı çekiliyor. Yukarı doğru biraz gittiğinde hemen baskılanıyor. O yüzden 34 lira gibi bir bedeldeyiz. 5 ayda sadece 1,5 TL geldi. Önümüzdeki 3 ayda da demek ki 1 TL gelebilir gibi düz bir mantık ya da bu seneki OVP'de hesaplanan kurla maksimum galiba hesaplamıştı bir ekonomist 38 lira civarlarında seneyi bitireceğini yeni planlamalarda gözüküyorlar. O yüzden paranıza sahip çıkın. Bir şey alacaksanız doğru pazarlıklarla insanlara paranın zaman maliyetini anlatarak o paranın bir de bir sonraki ay kapısını çaldığında vereceği değeri zaten bankalardan alabileceğini söyleyerek bugünden o iskontoyu onlardan isteyebilirsiniz. Faiz hassasiyeti olanlar bu kanalda aşağıya kan gövdeyi götürüyor arkadaşlar. Anlamadığım şekilde işte aracılık edene vesaire. Bu anlattığım bütün argümanların birebir aynısı katılım bankaları tarafında da var. Orada da paranızı yatırabiliyorsunuz. Para piyasası fonu gibi devlet tahvillerine değil devlet sukuklarına yatırıyorlar. Sukuk da devletin kira sertifikalarıdır. Bir piyasası vardır. O yüzden burada paranın zaman değerine bakabilirsiniz. Hiç kullanmıyorum ağzına alma diyorsa da pazarlık gücünüzle zaten indirim istediğiniz bir ikinci el arabada ya da evde o indirim istediğiniz miktar paranın zaman maliyeti miktarı olacaktır. Öyle olduğu için bu kanal böyle bir dini bir kanal değil arkadaşlar. Ben finansal taraftan kullanırsınız, kullanmazsınız oraları size bırakıyorum. Herhangi bir şekilde sizleri bir zorlamanın içerisinde tutmuyorum. Ben bir pencere açmaya çalışıyorum diyerek de sözlerimi bitiririm. Beğenmeyi, paylaşmayı, kanalıma abone değilseniz de abone olabilirsiniz. Beni çok mutlu edersiniz. Bir başka etkinlikte görüşünceye dek esenlikler dilerim. Hoşça kalın.